Şöyle bir soruyla başlayalım mı? Hani pahalı bir spor salonuna üye olursunuz da sonra bir türlü gitmezsiniz. Veya size hiç iyi gelmediğini bile bile bir ilişkiye devam ettiğiniz oldu mu?
Sanırım hepimizin hayatında böyle anlar olmuştur, evet.
İşte tam da bu. Çoğumuz bilişsel çelişki kavramını duymuşuzdur. Ama bugün bu tanıdık konunun ardındaki e, Leon Festinger'in orijinal çalışmalarında ortaya koyduğu o sarsıcı ve rahatsız edici deneylere ineceğiz.
Kesinlikle. Çünkü bu sadece basit bir tutarsızlık değil.
Değil mi? Daha derin bir şey var.
Evet, Festinger'in de belirttiği gibi bilişsel çelişki, açlık veya susuzluk gibi yani çok temel bir güdü. Beyin iki düşüncesi veya bir düşüncesiyle eylemi arasında bir çatışma olduğunda ortaya çıkan o yoğun psikolojik rahatsızlığı gidermek için hemen harekete geçmek zorunda.
Ve sanırım en kolay olanını seçiyor, en dürüst olanını değil.
Aynen öyle. Davranışı değiştirmek yerine inancı veya gerçeği algılama biçimini büküyor.
Yani bir nevi kendi kendimizin halkla ilişkiler uzmanı gibi çalışıyoruz. Sigara içen birinin "dedem doksan ona kadar içti bir şey olmadı" demesi gibi.
Çok güzel bir örnek.
Sigara içiyorum eylemiyle sigara öldürür bilgisi arasındaki o uçurumu kapatmak için kendine rahatlatıcı bir hikaye anlatıyor. Ama bugün bizim odaklanacağımız nokta bu mekanizmanın çok daha sinsi çalıştığı yerler.
Hı hı.
Bilinçli olarak verdiğimiz kararlar, savunduğumuz fikirler ve yatırım yaptığımız projeler.
Aynen öyle. İstersen işe teorinin en sarsıcı deneylerinden biriyle başlayalım. Festinger ve Carl Smith'in meşhur bir dolara karşı yirmi dolar deneyi.
Evet evet, çok merak ediyorum onu.
Şimdi deneklerden bir saat boyunca tahta çubukları bir tepsiye dizip boşaltmak gibi inanılmaz sıkıcı bir iş yapmaları isteniyor. Amaç, görevin gerçekten çok sıkıcı olduğundan emin olmak.
Kulağa oldukça sıkıcı geliyor, evet.
Deneyin sonunda deneklere diyorlar ki, bir sonraki katılımcıya görevin ne kadar eğlenceli ve ilginç olduğunu anlatmanızı istiyoruz. Asistanımız gelemedi de. Yani onlardan yalan söylemelerini istiyorlar.
Anladım.
Bu yalan karşılığında da bir gruba sadece bir dolar, diğer gruba ise o zaman için oldukça iyi bir para olan yirmi dolar teklif ediyorlar.
Bir saniye, burada benim aklıma yatmayan bir şey var.
Hı hı.
Yani normalde daha çok para alanın o işi daha çok savunmasını beklersiniz, değil mi? Hani yirmi dolar alan daha ikna edici olmalı sanki.
İşte teorinin dehası da tam olarak burada ortaya çıkıyor. Sonuçlar tam tersini gösteriyor.
Gerçekten mi?
Evet, deneyden sonra deneklere görevi gerçekten ne kadar eğlenceli buldukları sorulduğunda yirmi dolar alanlar diyor ki, yok, çok sıkıcı bir işti, sadece para için yalan söyledim.
Mantıklı.
Davranışları için çok güçlü bir dışsal gerekçeleri var, yirmi dolar. Çelişkisi çok düşük.
Para için yaptım demek kolay bir açıklama.
Peki ya bir dolar alanlar?
İşte asıl psikolojik dönüşüm orada yaşanıyor. Bir dolar böyle bir yalanı haklı çıkaracak kadar önemsiz, yani neredeyse hakaret gibi bir rakam. Beyin şu soruyla baş başa kalıyor. Ben dürüst bir insanım, neden bu sıkıcı işe eğlenceli dedim? Hem de komik bir bir dolar için.
Evet, çok büyük bir çelişki bu.
Bu çelişki o kadar rahatsız edici ki, beyin onurumu kurtarmak için gerçeği büküyor. Kişi davranışını değiştiremeyeceği için, yani yalanı çoktan söylediği için inancını değiştiriyor.
Ne diyor peki kendine?
Şunu söylüyor, aslında düşündüm de o kadar da sıkıcı değildi. Hatta el becerisini geliştirmesi açısından bir amacı vardı. Evet, galiba biraz eğlenceliydi. Yani görevi gerçekten daha eğlenceli bulmaya başlıyorlar.
Bu inanılmaz. Yani bir fikri savunmamız için bize ne kadar az gerekçe sunulursa o fikre inanma ihtimalimiz o kadar artıyor.
Aynen öyle.
Bu gündelik hayatta da geçerli mi? Mesela zorla yaptırılan angarya bir işe zamanla anlam yüklemeye başlamamız gibi mi?
Kesinlikle yaptığınız fedakarlığı veya harcadığınız çabayı haklı çıkaracak yeterli bir dışsal ödül yoksa, beyin içsel bir ödül yaratır. Bu işi para için yapmıyorum, demek ki bir anlamı olmalı der.
Anlıyorum.
Bu zorlu askerlik anılarının zamanla nasıl kahramanlık hikayelerine dönüştüğünü veya çok çaba sarf edilerek girilen bir sosyal grubun neden bu kadar değerli görüldüğünü de açıklar. Çaba kendi başına bir haklı çıkarma mekanizmasına dönüşür.
Tamam. Şimdi bu konuyu biraz daha derinleştirelim. Kendi kendimizi kandırma mekanizmasını anladık. Ama bu durum özellikle zorlu ve önemli kararlar verdiğimizde nasıl işliyor? Mesela iki harika iş teklifi arasında kaldık, birini seçtik. Sonrasında ne oluyor?
İşte orada karar sonrası çelişki dediğimiz durum devreye giriyor. Verdiğiniz her karar aynı zamanda bir vazgeçiştir.
Doğru.
Seçtiğiniz evin harika özelliklerinin yanında vazgeçtiğiniz evin o güzel manzarası aklınıza takılır. Seçtiğiniz işin iyi maaşına karşılık diğer işteki o harika çalışma ortamını kaçırdığınızı düşünürsünüz. Bu durum, yani seçilenin olumsuz, reddedilenin ise olumlu yönleri verdiğiniz kararla çelişir ve bir rahatsızlık yaratır.
Alıcının pişmanlığı deniyor buna sanırım.
Evet, halk arasında öyle de denir.
Ve beynimiz bu pişmanlık duygusunu hiç sevmez, değil mi? Hemen savunmaya geçer.
Anında ve bunu o kadar ustaca yapar ki farkına bile varmayız. Yaptığı ilk şey seçtiğimiz alternatifi parlatmaktır. İyi ki bu evi almışım, metroya ne kadar da yakınmış, komşular da çok iyi insanlara benziyor.
Hı hı.
İkinci hamle reddettiğimiz alternatifi kötülemektir. Zaten diğer evinde mutfağı çok küçüktü, ayrıca o mahalle kışın çok rüzgar alıyormuş.
Yani bir anda karar vermeden önce birbirine çok yakın olan iki seçenek, karar verdikten sonra zihnimizde biri mükemmel, diğeri ise kusurlu hale gelir.
Bu bana yıllar önce aldığım o çok pahalı ama aslında hiç rahat olmayan tasarım koltuğu hatırlattı. Eve gelen her misafire dünyanın en ergonomik tasarımı oturdukça vücudun şeklini alıyor diye anlatıp duruyordum.
Harika bir örnek.
Sanırım sadece misafirleri değil, asıl kendimi ikna etmeye çalışıyordum.
Tam olarak bu. Hatta bu konuda yapılmış çok güzel bir araştırma var. Yeni araba alan kişilerin davranışları inceleniyor.
Evet.
Bulgulara göre insanlar araba aldıktan sonra kendi satın aldıkları modelin reklamlarını ve broşürlerini almayı düşündükleri ama vazgeçtikleri diğer modellerin reklamlarından çok daha fazla okuyorlar.
Neden?
Çünkü verdikleri kararı doğrulayacak, içlerindeki acaba yanlış mı yaptım sesini susturacak kanıtlar arıyorlar. Çelişki yaratan bilgiden ise aktif olarak kaçınıyorlar.
Peki bu durum insanların sadece tutarlı görünme arzusundan kaynaklanıyor olamaz mı? Yani içten içe pişmanlık duyuyor da dışarıya karşı ben kararlarımın arkasındayım imajı çizmek için böyle davranıyor olabilir mi?
Bu çok önemli bir soru ve evet, benlik sunumu dediğimiz şeyin de bir payı var. Ancak deneyler bu değişimin sadece dışarıya karşı olmadığını, insanların kendi özel inançlarının da gerçekten değiştiğini gösteriyor.
Yani gerçekten inanmaya başlıyoruz.
Evet, çünkü çelişkinin yarattığı rahatsızlık içseldir. Başkalarını kandırmaktan daha çok kendimizi o rahatsız edici duygudan kurtarmaya çalışırız. Karar ne kadar önemli ve geri dönülemezse, kendimizi haklı çıkarma ihtiyacımız da o kadar şiddetli olur.
Bu yüzden kötü giden bir evliliğe veya batan bir yatırıma bu kadar emek verdim, şimdi dönemem diyerek daha da saplanıp kalırız.
İşte bu batık maliyet yanılgısı dediğimiz şeye çok benziyor.
Evet.
Bir projeye milyonlarca dolar yatırmış bir yöneticinin projenin başarısız olacağı açıkça görülmesine rağmen bu kadar yatırım yaptık, devam etmeliyiz demesi gibi. Aslında geçmişteki yanlış kararını kabul etmenin yarattığı çelişkiden kaçıyor.
Mükemmel bir örnek. Çünkü hatayı kabul etmek, ben yanlış bir karar verdim demek.
Aynen. Bu da kişinin yetkinliğine ve zekasına dair inancıyla çelişir. Bu çelişkiyi yaşamamak için daha fazla kaynak aktararak ilk kararın doğru olduğunu kanıtlamaya çalışır, bu da genellikle daha büyük bir felaketle sonuçlanır.
Kendi kendimizi kandırmak bir şey ama en şaşırtıcısı belki de kanıtlar yüzümüze vurduğunda bile vazgeçmememiz. Hatta tam tersi, inancımıza daha da sarılıyoruz. Bunun için de yalnız kalamayız, değil mi? Yanımıza birileri aramamız gerekiyor.
Evet, işte o zaman işin içine sosyal boyut giriyor.
Festinger'in bizzat gözlemlediği kehanet gerçekleşmeyince vakası bu durumun en sarsıcı örneğidir.
O neydi?
Festinger ve ekibi dünyanın belirli bir tarihte büyük bir sel ile yok olacağına ve sadece kendilerinin bir uçan daire tarafından kurtarılacağına inanan küçük, kapalı bir kültü gizlice inceler. Bu insanlar bu inanç uğruna işlerini, ailelerini, tüm paralarını feda etmişlerdir. Yani inançlarına yaptıkları yatırım devasa.
Ve kehanet günü geliyor. Ama hiçbir şey olmuyor. Ne sel ne de uçan daire. Bu herhalde bir insanın yaşayabileceği en büyük bilişsel çelişki anıdır.
Kesinlikle. İnançlarıyla somut gerçeklik arasında devasa bir uçurum var.
Mantıken grubun lideri suçlayıp dağılması gerekmez mi?
Mantık onu gerektirir. Ama olan tam tersidir. Grup, kehanetin başarısız olmasından hemen sonra daha önce büyük bir gizlilikle hareket ederken birdenbire basını arayıp yoldan geçenleri çevirip inançlarını yaymak için çok agresif bir propagandaya başlar.
Neden?
Çünkü inancı bırakmak, yatırımlarının boşa gittiğini kabul etmek o kadar acı vericidir ki bu çelişkiyle başa çıkamazlar. Tek bir yolları kalmıştır: sosyal destek bulmak.
Anladım.
Eğer yeterince insanı daha bu fikre inandırabilirlerse o zaman haklı olduklarına dair bir kanıtları olur. Bu kadar insan inanıyorsa bir bildiğimiz olmalı derler.
Yani gerçeklik tarafından yanlışlandıklarında çözümü daha fazla yandaş bularak kendi sosyal gerçekliklerini inşa etmekte buluyorlar.
Tam olarak bu.
Bu günümüzdeki sosyal medya yankı odalarını ve kutuplaşmayı da çok iyi açıklıyor. Kendi görüşümüzü çürüten bir kanıtla karşılaştığımızda o kanıtı sunan kaynağı yandaş medya diye etiketleyip hemen bizim gibi düşünen insanların olduğu gruplara sığınıyoruz.
Evet, onların beğenileri ve paylaşımları gerçeğin kendisinden daha rahatlatıcı bir hale geliyor. Bu mekanizma doğrulama yanlılığı yani confirmation bias'la el ele çalışır.
Hı hı.
Zaten var olan inançlarımızı destekleyen bilgileri arar, çelişenleri ise görmezden geliriz. Bilişsel çelişki bu durumu tetikler. Bir konuda rahatsızlık hissettiğimizde bu rahatsızlığı gidermek için hemen doğrulama yanlılığı filtresini devreye sokarız.
Beynimizin bir savunma mekanizması ama bizi hatalarımızın içinde de hapsediyor.
Potansiyeli bu yönde, evet.
Peki, tüm bunların bizim için anlamı ne? Gördüğünüz gibi beynimiz bir bilim insanı gibi tarafsızca gerçeği aramak yerine bir avukat gibi ne pahasına olursa olsun mevcut pozisyonunu savunuyor.
Bu döngüden çıkmak mümkün mü?
Festinger'in teorisi bize bir reçete sunmuyor ama çok güçlü bir ayna tutuyor. Bunun farkında olmak, tuzağa düşmekten kurtulmanın ilk ve en önemli adımı.
Farkındalık.
Evet, pratik olarak ise birincisi ve belki de en önemlisi hata yapmayı normalleştirmek. Bizim kültürümüzde fikir değiştirmek genellikle bir zayıflık, bir tutarsızlık olarak görülür.
Doğru.
Oysa tam tersi olmalı. Bu konuda fikrimi değiştirdim çünkü yeni bir şey öğrendim diyebilmek, bilişsel çelişki tuzağının en güçlü panzehiridir. Bu tutarsızlık değil, zihinsel olgunluktur.
Yani yanılmışım demekten korkmamak. Bu aslında özgüveni de gerektiren bir şey.
Aktif bir çaba gerektiriyor. Kendinizi kasıtlı olarak rahatsız edici bilgilere maruz bırakmak.
Nasıl yani?
Sadece kendi görüşünüzü yansıtan insanları, yayınları takip etmek yerine sizi zorlayacak, argümanlarınıza meydan okuyacak en az üç farklı kaynağı bilinçli olarak takip edin. Bu, zihinsel bir esneme hareketi gibidir. Başta rahatsız edici gelir ama zamanla beyninizi değişime daha açık hale getirir.
Yani kendi yankı odamızın duvarlarına bilinçli olarak birkaç pencere açmak. Bu çok değerli bir tavsiye.
Son olarak, önemli kararlar almadan önce karşıtını düşünme egzersizi yapabilirsiniz. Bir ev mi alacaksınız? Sadece o evi neden almanız gerektiğini değil, neden almamanız gerektiğini de en az beş maddeyle yazın.
Anladım.
Bu, karar verdikten sonra ortaya çıkacak çelişkiyi baştan azaltır ve sizi daha dengeli bir bakış açısına zorlar.
Bu konuşmanın sonunda size bir soru bırakalım o zaman. Yakın zamanda şiddetle savunduğunuz bir kararınızı veya fikrinizi düşünün. Bu savunmanızın ne kadarı somut kanıtlara ve mantığa, ne kadarı ise sırf o kararı vermiş veya o fikre inanmış olmanın yarattığı içsel rahatsızlığı giderme çabasına dayanıyor olabilir.